Şimdi önce Hazreti Peygamber dönemi kronolojisini anlatayım, daha sonra ayrıntılara geçerim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında Mekke'de doğdu arkadaşlar. 610 yılında peygamberlik geliyor. 615 yılında ilk defa Müslümanlar Habeşistan'a hicret ediyorlar. 622 yılında Müslümanların Medine'ye hicreti var ve Medine İslam Devleti kuruluyor. 624'te Bedir Savaşı var. Müslümanlarla müşrikler arasındaki ilk savaş. Daha sonra Uhud Savaşımız var 625. Daha sonra Hendek Savaşımız var 627. 628 yılında Hudeybiye Barışı var. Bu önemli. Müşrikler Müslümanların varlığını resmen tanıyorlar. Hayber'in fethi var 629. Mute Savaşı var. Bizans'ta yapılan ilk savaş. 630 yılında Mekke'nin fethi var ve müşriklerin sonu. 630 yılında Huneyn Seferi var. 630'da Taif Seferi var. 631'de Tebük Seferi var. Arabistan dışında yapılan ilk sefer. Ve Peygamber Efendimiz 632 yılında veda hacını yaptıktan sonra vefat ediyor.